Merhabalar, bugün sizlere ALPHA CENTAURI hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. ALPHA CENTAURI, Güneş'e en yakın yıldız sistemidir. Rigel Kent de denir. Güneş'ten ortalama uzaklığı 4.37 ışık yılı olan ALPHA CENTAURI yıldız sistemi, birbirinin çevresinde dönen iki güneş benzeri yıldız ve büyük olasılıkla onlardan çok daha uzakta yer alan bir kırmızı cüce yıldızdan oluşur. Çıplak gözle büyüklüğü -0,1 kadir olan tek bir yıldız olarak görülür. Aralarındaki uzaklık yaklaşık 40 astronomik birim ve 9 astronomik birim olarak değişme gösteren ALPHA CENTAURI A ve ALPHA CENTAURI B adındaki iki parlak yıldız, birbirinin çevresindeki dolanımı 80 yılda tamamlar. ALPHA CENTAURI A, spektrum türü G olan, güneş benzeri sarı renkte bir yıldızdır. Ancak güneşten biraz daha büyük ve 1,5 kat daha parlaktır. ALPHA CENTAURI B ise, güneşten biraz daha küçük, spektrum türü K olan, turuncu renkte bir yıldızdır ve güneşin yaklaşık yarısı parlaklıktadır. Sistemin olası üçüncü yıldızı olan ALPHA CENTAURI C, Y Proxima Centauri de denir, çünkü 4,22 ışık yılı uzaklığıyla Güneş sistemine en yakın yıldızdır. Proxima Centauri, bir kırmızı cücedir ve Güneş'ten 7000 kat daha sönük bir yıldızdır. Ana sistemin çevresinde, tamamlanması yaklaşık 1 milyon yıl süren geniş bir yörünge çizerek döner. ALPHA CENTAURI, yıldız sisteminde 2012 Kasım ayına kadar bir gezegen saptanamamış ise de, aynı ay içinde, ALPHA CENTAURI B yörüngesinde dönen, ALPHA CENTAURI BB adında bir gezegen keşfedilmiştir. Şimdiye kadar keşfedilen dünyaya en yakın ve güneşe benzer bir yıldızın yörüngesinde dolanan en küçük güneş dışı gezegendi. Ancak Ağustos 2016'da Güneş sistemine en yakın yıldız olan Proxima Centauri yörüngesinde bir gezegen olduğu Avrupa Güney Rasathanesi tarafından açıkladı. Proxima Centauri B'nin keşiften kısa bir süre sonra araştırmacılar, Proxima B'nin yaşanabilirlik potansiyelini inceleyince Güneş dışı gezegenin muhtemelen Güneş sistemine en yakın hayat barındıran yer olabileceğini ileri sürdüler. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.